Birlikte futbol oyunu oynayacağız. Bu oyunda e, bizim yerlerimiz seçilecek. Ona göre gol atıp para kazanıp yeni toplar alacağız. E, sonra öyle gelişeceğiz. Ve yeni yerlere bakacağız. İlk önce güç alalım. Sonra hız alalım. Hız da önemli çünkü. Şu an şuradan vurabilirim. Değil mi? Ah, direkten dön. Şimdi şöyle yüz yapalım. Yüz yap. Oyun dondu. Neden? Oldu mu gol? En iyisi dibinden atmak ya. Haydi, oyun dondu. Bir reset atalım. Bir anda şey oldu. Allah Allah. Hadi. Ulan ben de atacağım yere. Ha. Ahmetcik. Fatmacık. Sen bu oyundan çık. Aa, gol attım. Evet evet, ben de sizi çok seviyorum. <laughs> Ne? Hop. Aman tanrım, gol oldu. Onu da kaçırmaz. Bir de hız alalım. Hayır. Tamam. Aha, şansıma bu yerler hemen açtı. Şu yere kaç bin lira istiyordu? O dört bin. Oo, gelin, bu gole gelin. Aa, bir de şu yerden alırsak. Hoppa. Yeni yerimiz açıldı. Abicim ben bu yerden almak istiyorum. Vereceğim. Şöyle. Oy, bunu bak kesinlikle Ronaldo bile atamazdı, o kadar eminim.
Tamam. Birinci part. Tamam. Hoppa. Vay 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 vay. Hop. Tamam. Şöyle atalım. Tarih yazıyorum ya. Şaka maka tarih yazıyorum. Ama oradan kaçırdım. Sanırım golleri kaçırınca paramız eksiliyor. Ha yok, yine de artıyormuş. Şimdi şu kadarlık atalım. Ben kendi şansımı. Heh. on beş bin lira. Buradan seksen beş gider mi? Gider. seksenlik gider mi? Bu da gider. Son bir şuradan atayım. Sonra yeni yerimizi alalım. Şu an çok iyi gelişiyorum. Bir de şu yeri almak istiyorum. Tamam. Şu yere çıksam acaba oradan atsam daha iyi olur gibi. Hem bakın para da kazanırım peşin. Anam. Hay ben bu yerden atacağım. Evet, sıfır çok iyi gitti. Hop, bir doksan yedilik. Tam doksan bak tam. Buran neresi lan? Heh, tamam. Tamam. Şimdi hız alalım. Bir de şundan alalım. İkinci çöp. Hop, bir de bir yüzlük. Aa! Ay böyle bir şans olmaz. Aha. Bak bu kesin gol. Nereden? Tamam tamam, beni çok seviyorsunuz ama çıldırmanıza gerek yok. Hani sesler yok. Aa!
Ama olmaz ki. Ben olsam oradan golü iyice atardım. Şunlardan alalım çok sefer. Bir de hızdan alalım. Şöyle doğru. Selam. Ben buradan atamamıştım. Artık atmıştım. Ama ben tarih mi yazıyorum ya? Bakın şu üstten atacağım. Ah, birazcık daha alttan. Tamam atmış belki olur. Ya bu bilerek mi kaçırıyor? Şuradan at. Tamam, umurumda değil. Hadi bakayım. Saat yazıyorum oğlum. Ah. Acaba başka yerlerden atanlar var mı? İyi. Ha, şu yerlerde kimse yok ya. En çok onu üzülüyorum da bu da ne zaman girecek? Full buna, buna verdim. yetmiş iki. Tamam, güzel. Oo, bu kırk bin istiyor daha. Aa, tamam, seksen bir gider. seksen bir de mi gitmiyor? Tamam, yetmiş gider. Abi bu nasıl bir şans ya? Hiç toplara bakıyorum, hiç öyle gitmiyor. Hadi. Yes. Sonunda. Yani Heh, tamam. Aa evet, zaten hiç sesimiz de gelmemişti. Tam ya, bir beş bin yeter. Üf, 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 yakıyorum ya. Şöyle. Ya. Bunu da şöyle bir de bu. Acaba şu sandıklar kaç para? Bu beş yüz. Şuradan atalım. Tamam. Şuradan bir tane alayım. Bu ne lan? Kırmızı top. Tamam. İyi. Şu kaç para? Bu iki bin altı yüz. Ee, nerede kullanacağız? Ben nerede kullanacağım? Tamam, şunu kullan. Tamam. Ee, şimdi de üç şehir. Şuradan kullan. Ha. Bir de bu yer var. Hmm. Ha, bir de şu üstten atalım ya. Top yamuk gidiyor. Ya. Adam ne vurdu be? Ben şöyle şundan alayım. Hmm. Hop. Tamam. Would you like to join the event? Hayır. Çünkü anlamadım. Hop. Bir doksana gelir mi? Diyeceğim de oyun donuyor. Aha. İnsanlar daha nereden vuruyor? Bizim vurduğumuz yerlere bak. Hiçbir şey vuramıyor.
Ya bunda. Hadi. Buna. Neyse. Ha, şu yer vardı. Hadi. Hadi. Hele şükür onu attık. Atamazsak şaşardık. <clears throat> Tamam. Bunu alalım. Hadi bak. Bu güzel yere benziyordu. Alınmaz. Aa bakın. Çok güzel atıyorum. Arkadaşlar size soruyorum. Ronaldo bu yerden atar mı? Evet diyorum. Evet diyenler var. Şu yerden atar mıydı? Evet diyenler de var. Peki şu yerden atar mıydı? Hayır diyenler var. Ama bazıları evet diyor. Peki ben buradan atar mıydı? Arkadaşlar kasma taktiği buldum. Burada çok iyi kasar bilirsiniz. Neyse. Ronaldo şu yerden atar mıydı? Oğlan. Ne yaptım lan? Evet diyeceğim bu sefer. Burası nasıl yer lan? Burası nere? Lan? Hiçbir şey anlamadım şu an. Ya! Evet, şuradan, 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 şuradan atalım. Şu yerden atalım.
Hiçbir şey anlamadım ben ya. Sanırım çıkacağız. Ya neden hep buralara giriyor bu? Girmiyor lan. Tam da ben bu yerden nasıl çıkacağım? Bir reset atalım. Yandık. Yemin. Bura nereye? Aa, hiçbir şey anlamadım şu an. Labirent. Aa! Hiçbir şey yapmadan buldum burayı. Başlangıç iki diyor. Bu yerden atarsak başlangıç. Oğlum ben hiçbir şey anlamadım ki. İnşallah birinci olmuşumdur çünkü. Yeni toplar alırım. Alırım. B T S. Aa. Ben niye bunu alıyorum? Tamam, bunu kullanacağım. Siz bunu kullanıyorsunuz ya. Bakın ben bunu kullanıyorum. Yani nimete tekme atıyorum. Oğlum neden böyle bir şey yapmışlar lan? Bu ne lan? Alalım mı? Aa, bu ne? Tak. Bu bizim yerimize ne yapıyor? Bu bize bir şey yapıyor mu? Sen bir şey yapıyor mu? Ha, otuz iki, otuz bir. Ha. Ha. Anladım. Ya bu bize daha fazla. Hocam iyi atıyor mu? Bir, bir daha alırsak diyeceğim de alamıyoruz. Tamam. Hocam beni bir bırakın ya. Aha.
Yatıyor muyum hocam? Aa, böyle bu işlere yarıyormuş. Picasso. Ama çok iyi atıyorum ya. Bu ne işe yarıyor? Büyücü. Hiçbir şey anlamadım. Neyse. Hocam bakın şimdi bir atacağım var ya. Hadi hadi gel hadi. Anlayan anladı kardeş. Buradan eminim ki Ronaldo atamazdı. Evet derseniz atamazdı yine de kardeş. Beni inandıramazsınız. Hoca nerede bizim? Oradan oo, oradan da gelmez yani. Dünyanın en iyi futbolcusu benim lan bundan sonra. Görüyorsunuz mu? Görüyorsunuz mu? Buranın tarihindeki futbolcuyu. Ulan mükemmelim ya. Herkes adam olacak bundan sonra. Herkes, herkes. Şundan alalım. Ah, on beş bin. Az alalım. Maksimum biz şeyden mi alabiliyoruz on beş binlik? İyi o zaman alalım. Bak iyi bir şeyler ver. Vermezsen de canın sağ olsun. Çöp kutusu mu? Oğlum ne işe yarıyor? Bu bizle dalga mı geçiyor? Heh, bak Roblox'u kullanırım. Ben şunu fark ettim. Çöp kutusu daha iyi. Hocam siz kaç kilometre koşuyorsunuz ya? Oyun dondu.
Attım mı lan? Aa, vur şunu. Neyse. Kanalımı, videomu sevdiyseniz abone olun. Sevdiyseniz neden sevdiniz bunu da yorumlara yazın. Abone olun kesinlikle. Bay bay.